Genç nasılsın?
İyi abi sağ ol, sen nasılsın?
Gündemi takip ediyor musun?
Allah abi Türkiye şartlarında yaşamaya çalışıyoruz işte, zor olsa da.
Yaşamaya çalışıyorsun. Yani neden böyle yaşamaya çalışıyorsun?
Yaşamaya çalışıyoruz. Abi ekonomi her şey berbat durumda. Bitik durumdayız abi yani.
Bitik.
Evet abi.
Mesela nasıl bitik?
Mesela nasıl abi? Mesela şu anda ben fabrikada çalışıyorum abi. Asgari ücret alıyorum.
Asgari ücret alıyorsun. Ama şu elindekini bir kaldır bakayım.
Aynen abi.
Kaldır, kaldır, kaldır.
Kaldı. Abi 3-4 bin lira abi bu telefon.
<laughs> Ne o? <laughs> Ama var diyorlar bak.
Öyle şey bir şey değil ki.
Dayıları ne diyor? Elinde telefon var. O zaman şükret.
Tamam da abi telefon benim karnımı doyurmuyor ki.
Şimdi sorum şu, Devlet Bahçeli'yi tanıyorsun değil mi?
Tanıyorum abi, tanımam mı?
Açıklaması vardı. Dedi ki benim imkanım olsa, imkanım olsa değil ya, ben diyor sosyal medyayı kapatırım komple.
Evet abi.
Twitter, Facebook, Instagram kapatırım. Ne dersin, kapatsın mı?
Kapatsın abi mesela TikTok yani insanları
Sadece TikTok mu?
TikTok abi.
Kapatsın mı?
Kapatsın.
Ama kendileri de kullanıyor. Nasıl olacak bu iş?
İşte kendileri de kullanıyor abi.
Peki o zaman niye kapatmak istiyor?
<laughs> Vallahi hiçbir fikrim yok abi onunla ilgili.
Sosyal medyayı kapatırım dedi Devlet Bahçeli ben olsam dedi.
Devlet Bahçeli'nin işine gelmeyince kapatır tabii.
Ama kendileri kullanıyor. Bak gence de aynı şeyi sordum. Kendileri kullanıyor.
Ya kendilerine göre kullanırsan o zaman olur.
Aha. Hayır işte kendileri kullanıyor.
Onların dedikleri gibi.
Kendileri kullanıyor, diyor ki ben kapatırım.
Sen de benim demek istediğimi anladın mı?
Ha, söyle bir daha.
Kendilerinin istediği gibi kullanırsan o zaman sosyal medyayı kapatmaz.
He.
Ama onları kötülersen kapatır.
He, kötüleme mi, eleştiri mi? Gerçekleri konuşmak mı?
Gerçekleri konuşmayacaksın. Yanlışları konuşacaksın ki o zaman doğru olacaksın.
Ama bir dakika, şimdi eğer kötüleri söylüyor diyorsun sen. Yani yanlışları konuşuyor, işlerine gelmiyor o zaman.
İşlerine geldiği gibi yapıyor mu?
Şimdi bak genç dedi ki bir daha söyle genç.
2000
Ha. Bir daha söyle, ne dedin az önce bana?
Ne abi?
Türkiye'de dedin yaşamak.
Türkiye'de işte nefes almaya, yaşamaya çalışıyoruz abi.
Ne diyorsun buna?
doğru söylüyor. Hangi genç var ki? Hangi 5 tane üniversite bitirmiş adam tanıyorum ben. Adam el işi yapıyor. 5 tane üniversite bitirmiş adam.
Şantiye İnşaatlarda çalışıyor abi üniversite mezunları.
Şükredin diyorlar ya.
Bir de şunu da söyleyeyim. İşkur bu sabah Sözcü TV'de gösterdi. İşkur gittiğin zaman, başvurduğun zaman ne diyor biliyor musun sana? Garsonluk yap diyor. En iyi meslek o diyor. 5 tane üniversite bitirmişsin, garsonluk veriyor sana. Bu mu?
Aynen öyle abi.
Neden bu haldeyiz?
Ha?
Neden bu haldeyiz?
Bizi bu hale getirenler utansın abi.
Kim getirdi bizi bu hale?
Baştakiler abi.
Baştakileri kim olduğunu niye soruyorsun ki? Sen benden daha iyi biliyorsun.
Hayır sormuyorum da onları kim getirdi başa ama?
Ha? Sen ben getirdik. Yaşlılar getirdi. Bizim gibi gençler getirmedi ki onu.
Şimdi sen seçim yapılacak biliyorsun yakında.
Ha?
Bilmiyorum daha önce verdin mi Erdoğan'a oy?
Hayır vermedim. Vermem de bundan sonra.
Bu millet verir mi?
Hayatta vermem. Bu Bursalılar da vermez artık.
Verir abi. Verir abi. Bu millet verir abi. Vazgeçmez bu millet.
Verir mi? Bak.
Verir abi bunlar.
Ona şu yönden de katılırım. Eğer emekliye, yaşlıya gene şey verirse gene verir.
Emekliye zam verirse, istediği zamı verirse, 30 bin lira yaparsa verir.
Bak ama Erdoğan her seçimden önce ne diyordu? Bu benim son seçimim diyordu. Ve aday olmayacağım diyordu ama yine aday olacak.
Ya sen, Kemal Sunal'ın bir filmi var. Seyrettin mi sen onu hiç?
Hangisi söyle bakalım.
Koltuk Belası diye.
Koltuğu yakacağım. Başıma ne geldiyse bu koltuk belası yüzünden geldi. Delirdim.
En sonunda koltuğu yakıp da gidiyor, biliyorsun değil mi? Bu da aynısını yapacak.
Biliyorum bilmem.
Eğer ölmeden o koltuğu bırakırsa yakar gider. Gene bırakmayacak o koltuğu.
Neyi yakar?
Kemal Sunal ne yaptı? Yaktı. Bırakamadı. Yaktı. O ne yapacak?
Bu yüzden mi muhalifleri içeri atıyor sürekli İmamoğlu falan belediyelere, muhalif belediyelere?
Bırakmıyor.
Bu yüzden mi dava açıyor?
Abi
Onlar iktidara gelmesin diye işte abi.
Kılıçdaroğlu 14 kez yenmiş Kılıçdaroğlu'nu. Ve 15. kez yenemeyecek mi? Yener.
Tekrar gelir mi Kılıçdaroğlu? Gelmek istiyor biliyorsun.
Gelecek yarın gelecek zaten.
He. İşte ya, pazartesi yayınlanacak bu video.
Yarın gelecek zaten.
Gelir mi?
Gelecek zaten.
Peki gelirse millet verir mi oy Kılıçdaroğlu'na?
Ha? Verir.
Gel gel abi gel. Aa, uzaktan konuşma, sesin gelmiyor. Gel böyle gel. Çok uzak kalıyorsun. <laughs>
Sonra mesleğimden olurum.
Ne olursun bir daha sen.
Mesleğimden olurum.
Mesleğinden olursun. Endişem var diyorsun.
Evet.
Ya yok be, önce bize geliyor. Bak duydun mu gençler diyor. Konuşursam diyor işimden olurum diyor.
Doğru söylüyor. Onun mesleği devlet memurluğudur.
Aynen devlet memuru.
Benim mesleğim, ben bak 3 tane parmağı kaybettim. Presçiyim ben.
Oo sen prensessin, üç parmağını kaybettin ha.
3 parmağımı kaybettim.
Emekli misin?
Emekliyim.
Çalışıyorsun ayrıyeten.
Ayrıyeten çalışıyorum. %3'te şimdi kesim alacak.
Aha. Niçin kesim alacaksın?
Şey yapacak ya, senin sigorta yapacak ya.
Ha.
Duymadınız mı onları?
Tamam, teşekkür ederim genç. Eklemek istediğin bir şey var mı?
Rica ederim abi, sağ ol. Yok abi ya.
Peki dikkat et kendine, sağ ol.
Söylenecek çok şey vardı abi işte.
Tamam sağ ol.
Öğrenciler de yaşayamayacak.
Aha.
Okuyor. Ay şimdi benim yeğenim yarın gidecek, üniversiteye gidecek. 100 bin lira. 4 yıl sonra avukat olacak.
Ama buna rağmen sayın...
Avukatlığı yapabilecek mi bakalım?
Duydun mu?
Seçilecek mi?
Tabii. Buna rağmen Erdoğan tekrar kalmak istiyor. Neden?
Niye kalmak istemesin? Her yerden geliyor. Vakıflardan geliyor. Oğlunun yüzün üzerinde vakfı var. Konuşturma beni. Ahmet Burak Erdoğan var. Sen kaç tane var çocuğu biliyor musun? Tayyip'in. 4 tane çocuğu var. Bir tane oğlu var.
Tamam, iki tane oğlu var ya. Bilal'le Burak.
İki oğlu var yani.
Kızı var iki tane, dört tane.
Biri nerede? Amerika'da.
Burak nerede bilmiyoruz.
Amerika'da.
Bilmiyorum nerede.
Pensilvanya'daydı dedesi ölene kadar.
Dedesi mi?
He, Fethullah Gülen Hoca Hazretleri var diye bir tane.
<laughs> Ha.
Ha, o ölene kadar onun yanındaydı.
Gel bitsin bu hasret diyordu.
İşte dedesi ne diyordu onu?
Ha, dedesine. Ha. Şimdi aklıma getirdin.
Ya oğlu da onun oğlu da gelecek ya. Dedesi gelseydi.
Diyordu ki Erdoğan, ne istediğinizi de alamadınız diyordu. Atma atma. Hayır hayır, al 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 bak. Aa, bu konuda hassasım bak. Bu konuda hassasım. Tam bu noktada biri bana uyardım diye bıçak çekmişti bana.
Tamam ha. He. Doğrudur.
Aman göre. Kimin bu vatan bizim değil mi? Memleket bizim. Geri kirletmeyeceğiz.
Bizim doğrudur.
Temizlik nereden gelir?
Tamam doğru. O da doğru. İmandan gelir.
Ya atmayalım o zaman yere.
Ama hangimiz imanın kaldı? Kaç kişi imanlı var?
Olsun, biz yine yere çöp atmayalım.
İmanı kaç kişi var? Bana bir söyle.
Bak ne diyor.
Müslümanım diyen kaç kişi var? Söyle bana.
Gel böyle gel gel. Niye hareket çekiyorsun orada?
Gel.
<laughs>
Gel Müslümanım diyen kaç tane var bana? Müslümanım da.
Söyle.
Ne?
Göster bana Müslüman. Hadi ben sana soruyorum. Müslüman mısın? Ne zamandan beri Müslümansın?
Ya senin bak dinle dinle dinle.
Ne zamandan beri Müslümansın? Hadi.
İnsanın Müslümanlığı dinimini kendisine ilgilendirir.
İşte bak bunu bilmiyorum bak.
Bak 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 nerede, bir daha göster, bir daha bak neredeymiş, gördün mü?
Orada değil.
Gördün mü?
Kalu beladan beridir.
Ya bak hayır.
Kalu bela ne demektir biliyor musun? Elis bir de Rabbike kitabın cevabını vermektir.
Bak bak.
Bu o vicdan değil.
Yürekte yürekte iman, Müslümanlık, vicdan.
Müslümanlık odur. Tamam abi, sağ ol.
Sorayım mı abicim, konuşmak ister misiniz? Gidişatı soruyorum.
İsteriz.
Gel şöyle. Teşekkür ederim kalktığın için.
Merhaba. Merhaba.
Nasılsın?
Vallahi iyi olmaya çalışıyoruz.
Yani öyle öyle. Bana sorsan, bana sorsana.
İdare ediyoruz yani. Yani siz nasılsınız?
Vallahi hamdolsun memleket gibiyiz. <laughs> Şimdi gündemi takip ediyor musun?
Gündemi çok yakın takip ediyorum.
Devlet Bahçeli'nin açıklamaları var, duydun mu? Mesela sosyal medyayı kapatırım ben olsam dedi. Sen kullanıyor musun sosyal medya?
Şimdi bundan eskilerden Devlet Bahçeli iktidara atıp tutuyordu. Sen işte Siyonizmin adamısın, şusun, busun, 180 derece dönüş yaptı.
İp atıyordu ya.
Ne oldu da 180 derece koskoca partinin adını da kötüye çıkardın? O kadar sana biat etmiş bu millet. Koskoca Milliyetçi Hareket Partisi.
Biat demeyelim de güvenmiş diyelim.
Milliyetçi Hareket Partisi dava adamı Alparslan Türkeş saygı sunuyorum. Alparslan Türkeş gibi olamaz zaten o da. 180 derece dönmek, o kadar yafta atıp da sonra 180 derece dönmek adamlığa sığmaz. Bir.
Şimdi gelelim gündeme. Kapatırım dedi sosyal medyayı. Kendileri kullanıyor ama vatandaşa kapatmak isterken kendileri kullanmaya devam ediyor. Nasıl iş bu?
Şimdi bunlar faşizmi savunan bir millet. Aslında biz faşist değil diyorlar, değiliz diyorlar ama faşizmi birebir uygulayan bir hükümet var burada. Devlet her zaman devlet. Biz hükümetten şikayetçiyiz. Devlet Türkiye Cumhuriyeti devleti vazgeçilmez.
Zaten vatandaş hepimiz devletiz.
Evet, biz hükümetten şikayetçiyiz. Bugün para, devletin en büyük parası 200 TL pul olmuş. 10 dakika gitmiyor bozdurduğun zaman. Hiç satın alma gücü yok. Marketler ateş pahası, hayat pahalılığı, emekliler sokaklarda bir simit bir ayran, ikinciye alma şansı yok. Herkes vitrinlere bakıyor. Ayağına ayakkabı alamıyor. Bak ayakkabılarımı görüyor musun? Yırtık. Ayağımıza ayakkabı alamıyoruz.
Çalışıyorsun değil mi?
Çalışıyorum.
Hakkını alabiliyor musun emeğinin karşılığını?
Hakkımıza ya çalışan hakkını alıyor. İlla ki alıyor. Ama şunu söylemek istiyorum. Yani Türkiye şartlarında
Ne diyorsun teyzem?
Dedim size kolay gele iki tane ekmek. Ama hakkını aldı fukara.
ay, ağzın bal yesin teyze.
Hey. Ben vallahi ev kiradır, vallahi kira verdi yeter gibi.
Evet. Kiralar fırladı gitti. İnsanlar kiralara yetişemiyor. Elektrik, su, doğalgaz, işte çocuk masrafları, okul masrafları, çocuğun ayakkabı alamıyor.
Bu yüzden intihar eden babalar var. Emeklilerimiz yazık günah değil mi bu insanlar 40 sene 50 sene bu ülkeye hizmet verdiler. Bir gün yüzü görmeden bir tatil yapamadan ölüp giden bir sürü emeklilerimiz var.
Bak şimdi araya gireceğim. Çok önemli konulara değiniyorsun. Bizim esas problemimiz bu.
Evet.
Biz neyi eleştiriyoruz? Mesela Devlet Bahçeli çıkıyor. Bu ekonomik koşulları konuşmak yerine sosyal medyayı ben kapatırım diyor. Ama arka taraftan kendileri kullanıyor. Neden ekonomiyi düzeltmek için çaba sarf etmiyor? Sözde kağıt üzerinde Devlet Bahçeli MHP muhalif değil mi?
Evet.
Muhalif. Ama iktidarın hiçbir yanlışını konuşmuyor. Neden?
Ya bugün Milliyetçi Hareket Partisi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde dikili bir ağacı var mı? Bana onu söyleyin. Bir tane ağaç dikmiş miler? Bir ağacı var mı? Devlet Bahçeli ne yapmış bu ülkeye? Bir hizmet vermiş mi? Bir tane şunu da biz yaptık diyebilir mi yani? Bir gerçek yani. Sen tutturmuşsun, iktidarın yalakalığını yapıyorsun. Tamam mı?
Ama düne kadar eleştiriyordu.
Talimatları oradan alıyorsun. Bugün bu programı konuşacaksın diyor üst taraf. O programı konuşuyor. İşte çözüm süreciyle ilgili bir şeyler yapmaya çalışıyor falan filan. Öbür taraftan işte dümenden 30 tane silah yakılıyor falan filan. Biz hiç artık bunları insanlar yemiyor yani.
Sen AK Parti'ye oy verdin mi daha önce?
Ben AK Partili değilim. Ben koyu Demokratik Sol Partiliyim. Allah o partinin de belasını versin.
Ha, bu DSP ile Ecevit'in eski...
Yani adamın da adı şeye gitti. Oylarımız oraya gitti. Keşke gitmeseydi. Şu anda CHP'nin arkasında duruyorum. CHP'de büyük saldırılar oluyor biliyorsunuz.
Peki şimdi bugün bu video yayınlandığı saatlerde büyük bir ihtimalle bu dava görülecek. Evet. Mutlak butlan olursa, Kemal Kılıçdaroğlu gelirse bu millet oy verir mi ya CHP'ye?
Kemal Kılıçdaroğlu'nun fişini çekmiştir bu millet. Onu defalarca denedik. Ondan yani artık CHP'nin içinde daha akıllı, daha kültürlü, daha işi bilen insanlar olduğunu düşünüyorum. Genç insanlar var. Gençlerin önü açılsın. Gençlere fırsat verilsin. Gençler her zaman bu ülkenin umududur. Gençlere sahip çıkalım. Bunun dışında yani 40 yaşını aşmış insanlar, onun altındaki insanların yaşama umutları var. Çocuklarımız ayağına ayakkabı alamıyor, ceplerinde paraları yok. Durumlar kötü.
Yok mu cebinizde para?
Bir sinemaya gidemiyorlar.
Var diyor bak, genç var ama.
Ya vardır, illaki vardır ama genel olarak yok. Olan çalışan vardır, çalışmayan vardır. Ama geneline baktığın zaman üniversiteli öğrencilerimiz
Ne diyorsun abi?
yeterli derecede yok tabii yani. Ülkenin yani kendi imkanlarıyla işte bir lokantada çalışıyor, aynı zamanda üniversitede okuyor. Gidiyor başka bir yerde çalışıyor, üniversitede okuyor. İşe mi gidecek, okul mu okuyacak?
Ya olabilir, bu dünyanın hemen her yerinde hem üniversite okuyup çalışılabilir de mesele harcadığı emeğin, enerjinin hakkını, karşılığını alabiliyor mu? Mesele bu.
Ben üniversitelerle ilgili şunu söylemek istiyorum. Koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti üniversiteleriyle meşhur. Bugün Hacettepe, bugün işte Orta Doğu Teknik Üniversitesi, bugün Çapa, şu bu. Bir üniversiteye yemekhane kurup da bir kap yemek çıkaramıyor mu bu devlet?
Bir sabah kahvaltısı, bir tas çorba veremiyor mu bu öğrencilere?
Sadece üniversite değil, ilkokula giden yeni başlayan çocukların çoğu aç gidiyor okula.
Anca servis parası ver, ayak işte kitap parası ver, şunu ver, bunu ver. Çocuklar nasıl yapacak abi? Nasıl okuyacak?
Şu şimdi
Yemedi, gıda almaz zaman kafa da çalışmıyor.
şöyle bir şey sorayım sana. Devlet Bahçeli ile ilgili geçtiğimiz hafta yine bu gençlerin geldiği durumu eleştirdi. Dedi ki gençler çeteye özeniyor, şuna buna özeniyor. Fakat kendisi Alaaddin Çakıcı'yı mafya babasıyla fotoğraf çekiyor ve dışarı çıkartıyor. İçeriden çıkan her suçlu neden Devlet Bahçeli'ye gidiyor ve gençlere nasıl böyle bir nasihatta bulunabiliyor Devlet Bahçeli?
Bu parti zaten mafyaya biat etmiş. Mafyanın bir kolu olarak görülüyor. Yani bugün Milliyetçi Hareket Partisi dediğim parti birçok mafyanın arkasında duruyor. Bugün Alaaddin Çakıcı denen adam Devlet Bahçeli'nin sayesinde dışarı elini kolunu sallaya sallaya çıktı. Baktığında suç örgütünün lideri. Ne oldu yani?
Bu millet görmüyor mu bunu?
Ben yeni cezaevinden tahliye oldum. Milletvekiline hakaret ettim diye beni cezaevine attılar. 1,5 sene ceza yattım. Adamlar 50 bin tane suç dosyası var, dışarıda geziyor. Şimdi bu adalet mi? Cezaevleri tıklım tıklım dolu. Millet üst üste yatıyor. Görmüyor mu devlet? Hani af verecekti? 31 Temmuz mağdurları nerede abi? Niye vermediniz? 85 yaşındaki insanlar cezaevlerine ampute, gözü kör, 90 yaşındaki adamı cezaevine almışsın. Niye almışsın abi?
Ya hala kanser hastası içeride biliyorsun değil mi şeyleri?
Suçu ne? Tamam, insanın gerçekten de cezası olur. Alın cezasını çeksin. Ama hiç cezası suçu olmayan 10 senelik dosyayı tekrar adamın önüne getirmiş, almış cezaevine. Koleksiyon mu yapıyorsunuz abi? Mahkum koleksiyonu mu yapıyorsunuz? Nedir yani siz? Bu faşizm nedir abi?
Gerçek suçlular dışarıda.
Gerçek suçlar dışarıda. Baronları milletin çoluğunu çocuğunu zehirliyor. Vitamin diye bir ilaç getirdiler. Bunda AK Parti'nin de rolü var. O Süleyman Soylu denen adam getirdi bunu. O çocukları zehirledi.
Teşekkür ederim abi.
Rica ederim. Bunu yayınlarsınız ama.
Genç. Nasıl?
Yayınlayın mutlaka.
Tabii tabii yayınlıyorum.
Tamam, teşekkürler.
Kesintisiz yayınlıyorum. Güzelim, gündemi takip ediyor musun? Devlet Bahçeli bu sosyal medya ile ilgili bir çıkış yaptı. Dedi ki ben olsam kapatırım dedi sosyal medya. Sen kullanıyorsun sosyal medya.
Sosyal medyaya gerektiği zaman kullanıyoruz ama hayır, neden kapatıyor?
Kapatsın mı? Kapansın mı?
Bu sefer özgürlüğümüzü etkiliyorlar. Zaten bizi her türlü her yerde baskı ve toplumdan dışlamaya başladılar.
Bu arada anımsatayım, vakti zamanında Twitter'ı kısıtladıklarında kuşun kanadını kırdılar gibi bir açıklama yapmıştı vakti zamanında, anımsarsın.
Da öyle bir şey yapmıştılar ama şu anda mesela sosyal medyayı kapattıkları için Nepal'de olan olayları biliyorlar. Ha, bugün aynı şeyi yaşamak istemiyorlar.
Ha, çekiniyorlar.
Korkuyorlar aslında, biz gençlerden çok çok korkuyorlar. Ama şunu da söyleyeyim, biz Nepal'den daha kötü şartlarda şu andayız. Ha, eğer ki artık özgürlüğümüze artık dokunmaya başlarlarsa ya da bize artık böyle görmezden gelirlerse artık Nepal'dan daha kötü şartlarda Onları
Bak bir dakika şimdi bak bunu yayınlayacağım. Bu söylediklerini tehdit olarak algılayabilirler. Başın derde girmesin.
abi bu tehdit olarak değil. Bu sadece benim için değil. Sosyal medyaya bugün dokunmaları, bizi bastırmaları, bizim söz hakkımızı elimizden almaları bir yere kadardır. Siz mesela yemekte cücüklüğün ağzını kapattığınız zaman zaman sonra nasıl patlarsa Türk halkı da Türk gençleri de öyle patlar. Bir gün illaki patlayacak bu olay. Çünkü bugün HDP'yle kucak kucağa oturuyorlar.
HDP değil de DEM. Daha doğrusu İmralı'yla.
İmralı, HDP ikisi de aynı abi. Bize göre aynı. Bugüne kadar her türlü Devlet Bahçeli ip atıyordu alınasın diye. Veya Erdoğan asılacak diye ortalığa bangır bangır yayıyordu.
Bize oy verin, bizi meclise gönderin. Eğer biz gitmezsek Abdullah Öcalan'ı kimse asamaz. Ama biz gidersek bizim elimizden kimse onu alamaz. Biz asmazsak yağlı urganı boynumuza takar, biz kendimiz asarız.
Ama bugün hepsi kucak kucağa oturmuş üçlü bir koalisyon kuruyorlar.
Bu arada şeyi sosyal medyayı kapatırım derken kendileri hala kullanıyor. Etkin şekilde.
Geçen sene Instagram'ı kapattığın zaman Erdoğan, Devlet Bahçeli ve diğer bakan ve bürokratlar takır takır Instagram'da, Twitter'da veya işte Telegram'da ne bileyim her yerde bangır bangır yazılarını da yazıyorlardı, çiziyorlardı.
Ya Berat Albayrak istifasını Instagram'dan bildirmişti ya.
Her şey. Evet. Ondan tabii abi.
Okuyor musun güzelim? Ha? Nasıl görüyorsun geleceği diye soruyorum ama yani.
Şu anda bu ülkeden bir an önce kaçıp kurtulmayı çok istiyorum. Artık çünkü burada artık herhangi bir gelecek yok.
Ama kaçıp kurtulmak istiyorsun da burası kime kalacak güzelim ondan sonra ya?
Bana ne, kime kalırsa kalsın. O ki bu bir sürü Suriyeli, Afganı, Rus'u, İngiliz'i, Fransız'ı, İtalyanlara patır patır vatandaşlık satıyorlar. Mısırlılar bile düne kadar Almanya'da oy kullandığını bile ATV bangır bangır biz ortada gördüğümüz halde. Artık bizim ülkemiz değil yani. Türkiye Cumhuriyeti bitmiştir yani. Bitti abi. Zaten biz şu anda karnımızı doyuralım. Hani bugünü geçirelim diye artık düşünüyoruz. Birazcık yani şeyim olsa ben bugün çıkıp gideceğim. Vatandaşlıktan bile çıkmayı düşünüyorum.
Yok bak sen gidersen kimseye kalmasın. Burası bizim vatanımız. Tabii gidip kendini yetiştirebilirsin.
Ben burada mesela ben 32 yaşındayım. Ben burada 15 ay askerlik yaptım. Ama ben buranın her türlü çilesini çekiyorum, kahrını çekiyorum, vergisini veriyorum, her şeyi yapıyorum, ediyorum. Her şeyi yapıyor, ediyorum. Her şey oluyor. Deli gibi vergi ödüyorum, sigortamı ödüyorum. Bak ben ikinci işe gidiyorum. Günde iki işe gidiyorum ben. Ne? Bugün bak ben sadece 1+1 odaya 15 bin lira ben kira veriyorum. Aldığım maaş asgari ücret ve ben bugün 15 bin lira alıyorum. Ek olarak elektrikçilik yapıyorum. Ek olarak da orada kazancımı sağlamaya başlıyorum. Bak ailemden tek yaşıyorum. Niye artık aileme artık yük olmaya başladım. Bugüne kadar herkes diyor ki işte gençler iş beğenmiyor. Hayır abi. Biz gençler olarak her türlü iş yapıyoruz.
İki iş yapıyorum diyorsun.
İki iş yapıyorum abi ben. Asgari ücretle geçiyorum. Ayrıyeten de başka işlere gidiyorum.
Yani bugün bizi yargılamak istiyorlarsa bu gibi şeylerden yargılamasınlar. Bugüne kadar yaşlılar bile çıkar telefonunu diyordu. Bakın bugün hiçbir yaşlı çıkar telefonunu diyebiliyor mu? Bugün aldıkları emekli maaşlarında hangisi bir söz hakkı daha savunabiliyorlar? Hepsi suspus oldular. Niye? Çok pişman oldular. Ama kusura bakmayın, pişmanlık fayda etmiyor.
Şimdi Erdoğan biliyorsun her seçimden önce evet diyordu ki bu benim son seçim diyordu. Her seferinde söylüyordu. Yine aynı şeyi demişti fakat tekrar aday olmak istiyor. Etrafını gözlemliyorsun. Nasıl görüyorsun bu millet Erdoğan aday olursa, olabilirse seçer mi? Ne dersin genç olarak?
Abi bizim Türk halkı koyun gibi güdülmeyi seviyor. Yine bir 3-5 kuruş emeklinin cebine rüşvet verir. Yine gençlere aldatıcı, yanıltıcı bir propaganda yaptırır. Oyları yine alır yani. Bizim Türkler akıllanmaz abi. Nasıl akıllanır? Aynı 15 Temmuz'daki gibi bir darbe olacak ya da bir savaş olacak ki bu Türk halkı akıllansın abi. Başka türlü akıllanmaz. Çünkü bizim Türk halkı parayı çok seviyor abi. Diyor ki bana para versin, devlet bana beleşten cebime para koysun. Benim torunum veya benim işte oğlum ne halt yerse yesin. Herkes kendi af buyurun kıçının kurtulmasını dert ediyor. Kimse kimseye yani gelip de bir merhem sürmüyor. Biz gençler olarak artık zaten bıkmışız abi, hayattan soğumuş.
Tamam da Erdoğan neden ekonomik koşulları düzeltmek yerine muhalefetle uğraşıyor? Neden?
Muhalefetle uğraşması çünkü muhalefet de muhalefetliğini yapmıyor.
Hayır ama anlamadın, tamam böyle bir eleştiri getirebiliriz de biliyorsun ya İmamoğlu içeride, bir sürü muhalif belediye başkanı, belediye meclis üyesi içeri atıldı. En son galiba Bayrampaşa'da yine atıldı.
Aha.
Ekonomiyi düzeltmekle ilgili herhangi bir hareket görmüyoruz. Fakat muhalefetle uğraşıyor sürekli. Neden?
Abi ekonomiyi düzeltemiyor çünkü düzeltemediği için ortalığa öyle bir şey yapması lazım ki herkesin aklındaki ekonomik modelini silip hani ekonomi çünkü düşüşte kalkışta dolar çıkıyor, enflasyon artıyor, vergileri üstümüze üstümüze boşaltıyor. Halk gözünü açamasın diye işte gidip muhalefete salça oluyor. Bu da gündemi değiştiriyor. Gündemi değiştirdikçe tabii abi onlar da zaten cepleri dolduruyorlar.
Milletin kafasını karıştırıyor.
Bugün saçma sapan bir şey çıkarmışlar. Yok bilmem işte bireysel emeklilikten hiçbir şey. Ya benim %3'lük 1000 lira parama mı kaldın? O kadar mı düştünüz? Bizim ülkenin ekonomisi o kadar mı düştü? Gariban işçinin 1000 lirasına mı düştünüz? 1000 liracık.
Köprüleri, yolları satmaya başladılar.
Abi satarlar.
Satmayı düşünüyorlar daha doğrusu.
Aynı Kemal Sunal'ın bir filmi vardı. Satar ama bu köyü. Şimdi o abi bugün köyü sattığı zaman hepimizden arabayız nasıl olsa. Güdülmeyi, Ezilmeyi, hor görülmeye alışmışız. Bugün dese alayınızı satıyorum ben gidiyorum dese herkes bu şekilde edip bırakacak abi. Yapacak bir şey yok.
Anladım. Anladım. Şimdi çok enteresan. Sen de Kemal Sunal'dan örnek verdin. Az önce bir arkadaş daha, bir abin daha Kemal Sunal'dan örnek vermiş. Aslında Kemal Sunal, Aziz Nesin bu gibi sanatçılar yıllarca milleti uyarmış. Neden uyanmadık?
Yıllarca uyardı. Yıllarca uyardı. Dediğim gibi bizim millet kör. Yani üç maymun oynuyor. Söylemiyor, görmüyor, duymuyor. Öyle devam ediyor. Ha bir güne zaman ne zaman patlak verir onu da Allah bilir. Yani ama ben şuradan da hepsine söylüyorum. Hem muhalefete hem iktidara. Gençleri hiçbir zaman hor görmeyin. Çünkü bakın bugün Nepal'de olan olayları da görsünler.
Küçümsemeyin diyorsun.
Küçümsemeyin. Bir gün gençlerden öyle bir ters tokat yersiniz ki nereden geldiğinizi bilemezsiniz. Biz çünkü Türk gençleri Nepal'den daha kıyıcı oluruz. Bu sefer hiçbir şeye eyvallahımız olmaz. Çünkü yayınla abi, benim bir korkum yok.
Tekrar söylüyorum, yayınlayacağım ona göre. Tamam, ona göre. Ona göre.
Benim bir korkum yok. Ben tehdit etmiyorum. Ben şunu söylemek istiyorum. Yani yapmayın. Bundan önce sizi seviyorduk, sayıyorduk. Hatta ben AK Parti'ye bile kaç defa oy verdim.
Ha sen oy verdin, eski AK Partilisin.
Oy da verdim.
Ha.
Yok, AK Partili değilim.
Ha, yok zaten AK Partilisin derken AK Parti'ye oy verdin.
Babamın zoruyla AK Parti. Yok. Ben normalde ocaklarda yetişmiş büyümüş bir çocuktum.
Ha, ülkücüsün.
Evet, ülkücüydüm. Sonradan Devlet Bahçeli nasıl AK Parti ile birleştikten sonra bir de ondan sonra ben Zafer Partisi'ne geçiş yaptım. Üye oldum. Ondan sonra zaten şey yaptım. Bu iki seçimdir de hep Zafer Partisi'ne oy verdim. AK Parti'ye kesinlikle oy vermedim. Ama ben çoğu da babamın zoruyla, babamın öfkesiyle.
Baban hala AK Partili mi?
Evet. Babam AK Partili, kız kardeşlerim Milliyetçi Hareket Partisi'ne veriyor. Annem AK Parti'ye veriyor.
Onları ikna edemiyorsun yani.
Abi ikna etmeyi bırak, ben artık ailemden bile nefret ettim, buralara geldim. Çünkü ailem beni düşünmüyor ki ben de ailemi düşünüyorum. Yani öyle.
Yani düşünmüyor derken yani hangi anlamda bunu söylüyorsun?
Abi düşünmüyorlar çünkü bizim artık nasıl diyeyim ki öyle bir gözlerini boyamışlar ki yani haşa haşa yani onu AK Parti ile MHP'yi de yani ne bileyim böyle peygamber gibi Allah gibi bir şey zannediyorlar. Yani o gittikten sonra ülke yıkılır. Ya Mustafa Kemal gibi bir başkomutan bu ülkeden gitmiş, vefat etmiş. Sultan Süleyman bile ölmüş gitmiş, bu ülke yıkılmamış. E sen bir fani olduğun halde sen ölüp gittikten sonra mı bu ülke yıkılacak? Ülke neler neler geçirmedi abi. Bu ülke neler, hangi darbeleri görmedi, ne bileyim her şeyi gördü. Hastalık gördük, darbe gördük, neler görmedik ya abi. Her şeyi gördük.
Abicim teşekkür ediyorum.
Rica ederim abi.
Yayınlıyorum bak ona göre.
Yayınla abi, sıkıntı yok.
Tamam tamam. Bir eski bir ülkücü olarak.
Zaten abi sıkıntı yok.
Aha.
Zaten ben artık Silivri'den de korkmuyorum. Girer içeri paşa paşa 3-5 sene.
Yok zaten takip ediyorsun, Fatih Altaylı anlatıyor her gün.
Ha.
İzliyor musun bilmiyorum.
Vallahi abi Silivri'de de yatmaktan da korkmuyorum artık çünkü kaybedecek bir şeyim yok. Kaybedecek bir şeyim yok.
Peki.
Ölümden ötede köy yok.
Ne? Konuşar mı?
Ne soruyorsun?
Vallahi sen sosyal medya kullanıyor musun?
Evet abi.
Teşekkür ederim abicim bu arada. Tamam.
Kullanmayan mı var?
He, kullanmıyorum. Ama Devlet Bahçeli dedi ki ben olsam dedi kapatırım dedi.
O olsa kapatsın.
Kapatsın ama kendileri de kullanıyor. Nasıl olacak?
Kapatabiliyorsa kapatsın.
Ekonomi nasıl güzel?
Ekonomi güzel.
Güzel. Nasıl?
Çok güzel.
Vallahi. Mesela anlat bakayım nasıl güzel. <laughs>
Nasıl güzel? Çay içebiliyoruz, su içebiliyoruz. Daha ne olsun?
Değil mi? Nefes alabiliyorsun.
Yani. Daha ne olsun? Daha ne
Bu kadar diyorsun ya, değil mi? Bak telefon da var değil mi?
olsun? iPhone bir de.
Oo iPhone. Oo. Sen kralsın o zaman ya.
Yok abi kaçak.
Kaçak. <laughs> Ne iş yapıyorsun?
Kaçak telefon satıyorum.
He, normal yani.
Eyvah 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 eyvah. Kaçak telefon satıyorsun.
Ne yapayım?
Oğlum bak suç şu anda itiraf ediyorsun ha, yayınlayacağım ona göre.
Ne yap? Olsun, onların hayatı kaçak zaten.
Ha.
Bir telefonumuza mı kaçacaklar?
Ha biliyorsun değil mi bu kaçakçılık yaparak holding sahibi olan, bu Show TV Habertürk'ü sahibi olan biliyorsun. Onları da işte mallarına TMSF el koydu. Yani kaçakçılıktan sen de yarın öbür gün Show TV Habertürk'ü satın alabilirsin.
Hele bir tane Show TV alayım, <laughs> sonra sıkıyorlarsa bir tane Show TV alabileyim.
<laughs> Ne bir daha söyle. He, kaçakçıyım diyorsun, alırım diyorsun.
Sonra ben paramla yine çıkarım, merak etmesin.
Eyvallah. Bak duydun mu ne diyor genç?
Doğru. Ne yapsın işte gençler? Yapacak bir şey yok. Alternatif arıyorlar ya.
Yok öyle yani, şimdi param olduğu zaman istedikleri kadar alsınlar şey. Ben paramla yine çıkarım.
Para olduktan sonra diyorsun her kapıyı açar diyorsun.
Yani o iki tane affedersin vardı, Dilan mıydı neydi ismi? Şimdi onu
Yok o ya hakaret etme, tamam ben orayı kapatırım.
aynen. Onlar paralarıyla nasıl çıktılar? Biz de öyle çıkarız.
Çıkarız diyorsun.
Yani her altı yediler.
Vallahi arkanda dayın mayın varsa çıkarsın. Eğer dayın yoksa var mı dayın?
Dayı da
Dayın var mı? Var. Oo, o zaman tehlikeli bu çocuk. <laughs> Teşekkür ederim abicim.
Evet.
Son sözünü alayım.
Teşekkür ediyoruz. Biz
İzlersin yarın.
halkın sesi olduğunuz için size teşekkür ediyoruz. Sizi takip ediyoruz.
Ne o? Tamam oğlum o. Bir daha bir daha yap bakayım o işareti. Bu ne?
yani özgürlük, zafer.
Ne anlama geliyor biliyor musun? Zafer işareti o. Tamam, zafer işareti. Şimdi zafer işareti diyorsun. Selahattin Demirtaş içeride.
Evet.
Öcalan'ı çıkarmaya çalışıyorlar. Ne iş?
Fark etmez. İkisi de Kürt halkının şeyini savunuyor.
Ha. Kim? Peki Selahattin Demirtaş'ın içeride neden olduğunu biliyor musun?
Biliyorum.
Neden?
Boş yere.
Biliyorum dedim, boş yere dedim.
Şu an İmamoğlu niçin içeride?
Bak ben sana Selahattin Demirtaş'ı içer.
Tamam işte. Ben de onu soruyorum.
Bak.
İmamoğlu niçin içeride?
Ama bak Selahattin Demirtaş'ın içeride olmasının o tamam.
Cumhurbaşkanı olmasın diye. O da Cumhurbaşkanı onu
Yok hayır. Ben bak iki nedenden ötürü Selahattin Demirtaş içeride. Bir, Erdoğan'a seni başkan yaptırmayacağız dedi.
doğruları konuştuğu için.
İki, Abdullah Öcalan'ı gölgede bıraktı.
Haksızlık, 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 haksızlık. Tamam mı? Tayyip'e boyun eğilme. Eğdiğimiz yeter artık. Yeter. Yeter. Var yeter.
Neden ablacığım be?
Yeter.
Neden?
Bu hayatı çok zorlasın. Yeter. Bu hayatı çok zorlasın.
Sen oy verdin daha önce.
Ben benim hayatta ama.